Bir şeydir. Yani fiilidir. Allah diyor ki benden hafedin. Benim dışımdakilerden korkun, uzak durun. Yani günah. Yani günahtan korkun. Eğer tasavvuruna hakim olamazsan en büyük bela insanın kendisi olur. En büyük düşmanı sensin. En büyük kaç, kaçkın sensin. Kendinden kaçıyorsun. En büyük ihanet sen başkası olmakla yapıyorsun. Kendine ihanet yapıyorsun. Sen kendin, sen olmaya çok ihtiyacın var. Başkası olmaya ihtiyacın yok. Mesela adam onu taklit ediyor, bunu taklit ediyor. Kendisini unutmuş. En büyük düşmanımız şeytan. Onlar harici düşmanımız. Batındaki düşmanlarımız düşüncelerimizdir ki o düşüncelerle şeytan giriyor. Vehim ve vesvese, düşünce yol açmasa nereye girecek? Mesela delinin, çocuğun, hayvanın ölüm korkusu var mı? Niye yok?
Malzemesi yok.
Yok ki, kafa yok. Deli, çocuk, hayvan. Anlat bakayım üç yaşındaki çocuğu öleceksin falan. Anlatabilir misin? Ya gitme öleceksin oraya, üşütürsün falan. Efendim donacaksın bilmem ne. Anlar mı? Niye anlamaz? Çünkü malzemesi yok. Ha, şeytan nasıl girecek çocuğa? Sığıra nasıl girecek? Yol yok ki. Paldır küldür giremiyor. O zaman e, düşünceler diyor üstad, fikir yoldur. E, biz kanal açıyoruz adama. Adama biz gel diyoruz. Harici en büyük düşman şeytandır. Dahili en büyük düşmanımız düşüncelerimizdir.
O zaman abi şeytan vasatta olmayan akıldır.
Evet. Yani e, malzemeleri kötü. Dimağa vermişsin. Olumsuzluklar televizyonda nerede haber var onu dinlemişsin. Nerede cinayet var onu dinlemişsin. Olumsuzluk adamlarla oturup kalkıyorsun. Ya işte duydun mu işte adam kalp krizi geçirdi. Yapma ya ne zaman ya iki üç günde evde bulunmamış, kokmuş, tamam mı? E, e falanca da var ya tuvalette e, öğretmen tuvalete gitmiş, tuvalete yığılmış, ölmüş, tamam mı? E, o şöyle böyle e, bu, bu malzemelerle nasıl güzel düşünecek? Ha? Nasıl düşünecek? Yani bu, bu adamlarla oturup kalkıyorsun. Biliyor musun? E fena, kötü, pislik şeylerin tellalı ya. Batıl şeyleri diyor tasvir etmek, iyice anlatmak, safi zihinleri idlal eder demiyor mu ustad? Şimdi ben sana soruyorum. Mehmet duydun mu ya? Adamın bir tanesi e tuvalete gitmiş, lavaboya gitti, tuvalete ölü bulundu. E yapma ya. Bizim köyde de bir tanesi de vardı. Arıyoruz. O kadar bizim köyde yaşayan var ki bir tanesini söylüyorum. Olumsuz nekle arıyorum. Oysa müsbet çok. Bizim köyde yüzlerce insan yaşıyor. Bir tanesi ya evinde ölü, ölü bulundu. E, bir sürü canlı bulunanlar var.
Ha öyle mi ya? Tamam ha şimdi bunu duydu. Bu, bu kadın veya bu adam tek başına yaşayabilir mi evde? Aa öldü bulunacağım, kokacağım, korkunca da falan şeyler gelecek, sinekler gelecek, kimsem yok, kapı açılmayacak bilmem. Allah Allah. Ya bu insanlarla oturup kalkmak yani çok mu zevk alıyorsun bu tiplerle ya? Çek git ya.
Ya bana,
Negatif adam ya.
bu bana normal geliyor. Zaten ölecektik yani. Ne bekliyorduk yani.
E sana ama şu, şu anda psikoloji dersleri dinleye bombardıman.
Zaten öyle. Yani dinledikten sonra tabii yani.
Ya bu dersler olmasa sen?
Malzemeyi aldım gidiyor.
He?
<laughs>
Senelerden beri bunları dinliyorsun. üç yüzün en azını yüz tanesini dinlemişsin.
Evet.
Duman olurdun, duman. Unutma geçmişini.
Kesinlikle.
Duman, duman. Nurları bunları bir oralardan çıkartıyorum. Nerede bulacaksın klinik konuşmalarında? Korku günahadır, haf Allah'adır. Nerede bulacaksın böyle bir tespit? Nefis cümleden etna, vazife cümleden hala. Allah istihdam ediyor. Bunu doktorun ihtiyacı var, doktorun. Korkuyorum, tabii ki korkacaksın. Korkma deme. Korku, günahından kork diyeceksin. Korkuya hedef ver. Korku yok etmeye çalışma, üzerine atma, patlar o. Korku vardır, önleyemezsiniz. Ancak onun şerrinden yönünü gösterirsin. Baraj vardır suyunu. Yani patlarsa her tarafı yıkılır. Korku aklidir. Korku günahadır. Ve korku mantıksal ve matematiksel çözümlerde ortaya çıkandır. Yani bir günah yaptım, kefenlendim, şunları yaptım falan. Böyle mantıksal ölümleri çözüyor. Yani mezara girdim, gelecekler, sıkacaklar, ki et kemiğe girecek. E şunlar, e Allah'ın rahmeti hiç yok mu o işlerin içinde? Allah rahmetsiz düşünmektirden kaynaklanıyor bu. Mevlana'nın dediği gibi e, Allahsız diyor korku e, ruhu çökertir diyor. Merhametsiz Allah düşün. Allah Allah, böyle Allah düşünebilir misin yani? Mesela neye benzer? Tobe benzemez ama benzetti. Işıksız güneş. Olur mu? O bir kütle olur. Güneş denmez o zaman. Işığı yoksa. Yani Allah'ın merhameti düşünmeden Allah düşünülür mü ya? Ulan o zaman bunalır ya. Allah olur o zaman hasa Cumhuriyet Savcısı ceza kesen lan gel lan bu tarafa. Tak tak ortada hiç. Ak ve kara grisi yok. Ya kardeşim merhametim gadabım açtı diyor ya. Ya o kadar hoş bir Allah ki ya, acayip bir şey yani. Gidiyor peygamber, peygamber ruhu günah ortamı yokken cennette hata zelle yapabiliyor.
Günah ortamı yok. Peygamber ruhu zelle, hata denmez. Peygamber ruhu Yusuf Aleyhisselam Hatay'dan gemiye çekip gidiyor. Ulan yüz sene anlattım anlattım. Vallahi diyor iyi yap diyor ama Allah'ta. Yani Allah'tan izin almadan tebliğ etti etti. Ulan bir kişi itaati yok ya. Adam çekip gitti ya, bine, gemiye bindi. Allah da onu yakaladık diyor. Ve zenuni zehebe mugadiben fenede fi zulmatina. Var ya ilah. Ondan sonra pat diye denize atıyorlar, balık yutuyor falan Yunus Aleyhisselam. Yani suçu ne biliyor musun? Allah'tan izin almadı. Peygamberimiz hani hicret ederken izin geldi ya. Ya peygamber ruhu ya yapabiliyor, olabiliyor kardeş. Ama bunu düş söylettiren şu anda bana bunları, yani kusuruma sebep aramak değil. Yani günahsız ortam olan cennette günahsız peygamber ruhu zelle yapabiliyorsa, günah ortamı olan şu ahir zaman fitnesinde Hasan'ın ruhu yapa düşmez mi günaha? Bu bize şunu veriyor. Ne haldeysen ol iken ümidini Allah'tan kesme, dön aslına. Bende bir şey olmaz deme. Bu şeytanın tuzağıdır. Onun için bu malzemeyi kullanıyorum. Benden bir şey olmaz. Ben tamam ya, ben yok ya. Bu kadar büyük nimet, bu kadar nurların içinde büyüdüm falan şey yaptım da. E ya yok canım, adam olsaydım. Ya Allah Allah ya. Herkesin bir dönemi var. Yusuf Aleyhisselam peygamberlik yaptı. Olmadı, bir ayrıldı. Balığa düştü. Tekrar çıkarttı balıktan, tekrar peygamberlik yaptı. Gidiyor, düştü, çıkıyor, devam ediyor. Kardeş düşe kalka gideceğiz ya. Başka çaremiz yok ki. Başka Allah mı var ya? Tövbe estağfurullah. Nereye, kime gideceksin? Kimde kime sığınacaksın? Ya Rabbi sana, senin e, ad, adaletinin, adaletin şeyinden merhametine sığınıyorum. Senin kaharından rahmetine sığınıyorum. Allah'tan Allah'a yani.
Akıl yokken abi günah olur mu?
Akıl yokken günah olmaz. Çünkü akıl mesuliyeti yüklenmiş.
E, arşta abi mesela Hazreti Adem. O zaman levh-i mahfuz makamı olan akıl şey yok muydu yani, belli değil mi?
Akıl var. O cennette akıl var. Akıl yok değil ki. Yok değil. Çünkü akla hitap etti. Yemeyin dedi.
Ha.
Yemeyin kime diyorsun? Akla diyorsun da. Yiyince bazı yerleri açıldı. O zaman ne yediler, ne yaptılarsa neticeye bak. Bazı haya yerleri açılmış. Ha, demek ki bizim bildiğimiz elma değil ya. Neticesi bu. Çok tuhaf. Tuhaf. Yani ne güzel din var ya. Harika vallahi. Korku yerine koyuyor, hafı yerine koyuyor, merhameti yerine koyuyor, adaleti yerine koyuyor, insanı yerine koyuyor, cenneti yerine koyuyor. Sen cennet, cennete gitmek için gelmedik ki. E ya zaten oradaydık. Niye gelelim? Mantığı yok ki. Cennete gitmek için. Buraya geldik, tekrar oraya gideceğiz. E niye, niye gelelim?
Üstad ne diyor? Tavsiftir diyor. Cennetin ihracı. Adem Yani Resul malımız olan, ruhsal yapımız olan e, cevher, cevher ruh. Onları neşe-nemalandırmak için gelmişiz. Cennetten üstün makamları, rıza ilahileri makam. Yoksa cennette olan adam rıza ilahi bilemez ki. Cennette rıza ilahi olmaz ki. Niye olmaz? Cehennem endişesi yok ki. Cennet ümidi de yok. Adama desen ki cennette, bak cennettesin Allah'a şükret. Anlamadım. Ne cenneti ya? Güneşte olan adama bir açar mısın şeyi? Bir tanesi cam. Cennette olan adama, şey, güneşte olan adama desen ki Allah'a şükret, elektrik kesilmiyor, soğuk değil, donmuyorsun, hava hep sıcak. Güneşte olan adama milyon derecede ne der? Ya ne sıcağı kardeşim der. Ya donmuyorsun ya, ne donması ya? Bak sıcaktasın, ne sıcağı? Bak elektrik kesilmiyor, devamlı ışıktasın, karanlıkta değilsin. Ne karanlığı, ne işi der. Zıt yok ki. Yani o kadar güzel yapmış ki Allah ne güzel yapmış ya. Bak uçaklar iniyor geliyor, kuşlar uçuyor. Adamlar günah yapabiliyor, ne bileyim vuruyor, kırıyor, geliyor, büyüyor ağaç, meyve koparıyor, yiyor, tuvalete gidiyor. Doğuyorlar, ölüyorlar. O kadar harika bir şey ya, nasıl yapmış hayret yani. Nereden hatırına gelmiş ya, tövbe ya. Allah acayip bir şey. O kadar keyif veriyor ki. Ölüyorsun, diriliyorsun, o da acayip bir şey. Onu da tatmak lazım. Adam böyle adrenalin yükselsin diye olmayacak şeyler yapıyor ya. Binaya tutuna tutuna çıkıyor duvardan ya. Acayip bir şey. İnsan merak ediyor. Adam bir tane bir diyor yapmadığım ve merak ettiğim tek bir şey kaldı. Öldü, ölüm diyor. Öldü yani adam. Gitti merak ediyorum bakayım nasıl olacak diye intihar etti. Merak ettiği için ya. Ya böyle bir tuhaf mahlukatı var Allah'ın ya. Vuruyor, kırıyor, günah işliyor, sevap işliyor, o alıyor, o ona veriyor. O elinden alıyor, ötekisi ekmek veriyor. Bir, bir manzaraya bak hele. Birisi geliyor zalim, mazlumun elinde ekmeği alıyor, ötekisi ona acıyor, kendi ekmeğini ona veriyor. Acayip bir tiyatro.
Şu anda hepsi oluyor.
Hepsi ya.
Doğum, ölüm şu anda var yani.
Şu anda oluyor. Yani o kadar acayip bir şey ki ya. Şimdi yürüyordum, başıma geleni biliyor musunuz? Yürüyordum. Ağaçların, yürüyorum hep bak. Ağaçların altında oturuyorlar bence. Ondan sonra şimdi gidiyorum ama gördüm böyle. Üç yaşında bir çocuk. Elinde ekmek vardı. Kediler de kenarlarında işte falan yapmıyor. Ona gidiyor. Derken orada bir çiçek gördüm. Uzaktan bakıyorum. Gitti ekmeğini koydu, çiçeğe gitti. Bu koyunca hemen geldi kedi kaptı gitti. Aa geldi çocuk başladı ağlamaya. Ekmeği yok. Ekmeği gitmiş. İçinde peynir var. Annesi geliyor bilmem ne yapıyor. O kadar hoşuma gidiyor ki manzara acayip ya film yani film. Allah Allah o geliyor oraya geliyor o bekliyor ona çakıyor çekip gidiyor o çiçek. Allah onu çiçekle meşgul ediyor. Çiçeği alırken ekmeğini bırakıyor. Ekmeğini kedi kapıyor ona gidiyor. Annesi geliyor oğlum falan diyor. Ondan sonra gidiyor büfeden bir daha alıyor bilmem ne yapıyor. Yani o kadar harika ki adam düşüyor, kırıyor, ölüyor. İşkence yapılıyor bilmem. Bunlar da çok acayip şey, güzel şeyler. Ne diyorsun ya? Hepsi acayip.
Yani o kadar hayatı hareketlendiriyor ki donukluktan çıkarıyor ya. Vuruyor, bağırıyor, çağırıyor, küfür ediyor. Ötekisi merhamet ediyor, şey, fedakarlık yapıyor, yemiyor, yediriyor vesaire. Ya bu, bu ne biçim tuhaf bir alem ya. O kadar harika ki istesen de böyle bir şey yapamazsın. Bana ço- çoğu insan diyecek şimdi manyağın birisi tabii. Ya delillere gidiyorum Bakırköy'e. <laughs> Ne yapıyorlar biliyor musun bana? Ondan sonra sigara alıyorum. Sigara eskide cahillik yapmıştım. Bir tane ver diyor. Ben de sigarayı paketi açtım. Açarken gördü hepsini. İstersen verme. Abim veriyordu diyor. Abisi hep veriyormuş. Ver. Neyse hepsini vermek zorunda kaldım. Dev gibi adam. Neyse öğrendim artık. Meğer sigarayı göstermiyorsun, üstünü açıyorsun. İstediği zaman böyle görmeyecek. Tak bir tane çıkaracaksın. Ondan sonra o kadar kişiler var Mehmet. Onların içinde bazıları o kadar dışarıdan gelen insanlar içinde bana saldırıyorlar. Tahmin et niye saldırıyorlar?
Farklı bir yapıdasınız.
<laughs> Çünkü onda birisi var benim zıttım.
He.
Ha? O yapmıyor. Ha bu adam deli değil. Cinler bloke etmiş. Bana herkese saldırmıyor da bana niye saldırıyor? Çünkü ne yapıyorum biliyor musun? Ben de durmuyorum ki. Eşeliyorum şimdi. E pisliği de karıştırma ben sen. Bak şimdi. Şimdi serbest bırakmışlar ya hastanede dolaşıyorlar. Şimdi dedim ki bayağı bu lokalde var içiyorlar. He, sigara içiyor bilmem ne yapıyor. Dedim dur bakayım hangisi hangi tipten hakikaten biyolojik mi cinni hastan. Bak şimdi ben bir eşeleyeyim. Ondan sonra ama şey de hazır, kapıya da hazır yani saldırdıkları zaman kaçacağım yerde belli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu sessiz ama Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Yapıyorum. Bina bana. Yapıyor. Nefes baktım. Nefesler burundan derin derin alınmaya başladı. Bir de hurufu mukatta Elif lam mim. Ses yapmıyorum da şöyle. Ondan sonra o bardağı bıraktı. Nasıl saldırdı? Bufeye zor girdi. Ha, bu o tipten işte. Çok tuhaf alem. Hoşuma gidiyor öyle olması, böyle olması. Seçime iniyorlar, giriyorlar, seçim yapıyorlar, düşüyorlar, başbakan oluyor, olmuyor. Kafir geliyor, istila ediyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra hepsi bitti. Yani kirbitte çak, buradaki hadiseler, şekiller hepsi gitti. Allah Allah. Kağıt zannediyorduk, meğer nurmuş. Ne bileyim ya. Acayip.